Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere düğümsüz başlamayı anlatacağım. E, ipliği ortadan ikiye katlamadan, ipliği herhangi bir ipli e, düğüm atmadan başlama nasıl olacak, düğümsüz başlama nasıl olacak onu anlatacağım. Çok soran arkadaşlar oldu bana bu e, düğümsüz başlamayı. Bakın arkadaşlar, ipime, e, iğneme iki kat muline taktım. Şu şekilde ucu açık, herhangi bir şekilde ipi katlamadım. Bunu e, tek kat e, kullandığınız iplerde, kuka ipliklerde, üç katlı ipliklerde de uygulayabilirsiniz. Herhangi bir şekilde ortadan ikiye katlamıyoruz. Sadece iki katlı ben muline geçirdim. Şimdi arkadaşlar şuraya da e, zaten ben hazır bir çarpı yapacağım. E, düğümsüz başlayacağım. O yüzden hemen dedim size de çekeyim ve anlatayım. Şimdi şuraya bakın arkadaşlar, iki iplikten ben e, yapıyorum. üç tane çarpı yapacağım. Bunu tek çarpı olarak da yapabilirsiniz. Yani bir tane olarak da başlayabilirsiniz. Ben şimdi size o şekilde de başlayacağım arkadaşlar. Şimdi üç tane yapacağım ama e, eğer üç tane yaparsanız bakın arkadaşlar, şuraya üç tane çarpı yapacağım ya, üç tane baş, üç tane ya da dört tane çarpı yapacaksanız, ikiden fazla çarpı yapacaksanız hemen yukarıdan bir yerden batıp hemen işlemeye başlayabilirsiniz bu şekilde. Bakın ben size şimdi önce bunu bir göstereceğim. Şu şekilde şuradan bir miktar iplik bırakıyorsunuz. İpliği ilk çekerken bunu elinizle tutun. Bu şekilde yukarıya doğru gidince bu iplik buradan tutunuyor. Bakın tutunuyor. Görüyor musunuz? Hiçbir şekilde çıkmaz bu buradan. E, ikinin ya da üç tane, iki taneden ya da üç taneden fazla e, yukarıya doğru çarpı yapacağınız zaman bu şekilde e, başlayacaksınız. Ama şimdi ay bu yere bir şey takıldı, bir saniye. Şimdi farz edin ki tek çarpı yapacaksınız. Hani bir tane çarpı yapacaksınız ve düğümsüz başlayacaksınız. Onu nasıl yapacağız? Onu da anlatayım hemen. Şimdi geri geldim. Şimdi bakın arkadaşlar, şuraya diyelim ki bir tane çarpı yapıyoruz. Şöyle şuraya iki iplikten çarpı yapıyoruz. Çarpı yapacağımız yerin ortasına şu üst, şunda şimdi bir, iki, üç, dört, şu yukarıdaki iki deliğin ortasına batıyoruz. Orta kısma batıyoruz. Alttaki orta kısımdan çıkıyoruz. Çarpı yapacağımız yere bu şekilde tam ortaya batacağız arkadaşlar. Şimdi e, iğnemizi tam şuraya batıyoruz. Bu şekilde batıyoruz ve iğneyi alttan kilitliyoruz. Bakın arkadaşlar, çıkmaz bu iplik hiçbir zaman. Şu şekilde çıkmaz. Ve artık buraya bildiğimiz çarpıyı bakın şu şekilde yapmış oluyoruz.
Hiçbir şekilde arkadaşlar buradan bu iplik çıkmaz. Sonrasında bu ipliği buradan kesiyoruz ve düğümsüz ve e, ipi katlamadan düğümsüz bu şekilde başlamış oluyoruz. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni ilk alt tire Elişi Merkezi Eliş, Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız bildirimlerimden, bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Beni desteklemek için de yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.